Yarın neyin önüne geçecekler? Bugün bir pankartın önüne geçtiler. Camiye mi saldıracaklar? Başörtüsüne mi? Yoksa helal haram sınırlarını mı alaya alacaklar? Unutmayın. Ayetle savaşmak Allah'la savaşmaktır. Allah bu durumu Kur'an'da bizlere şöyle bildiriyor. Estaizu billah. Ve ayetlerimiz kendilerine açıkça okunduğunda onları inkar edenlerin yüzlerinde inkarı tanırsın. Neredeyse ayetleri okuyanlara saldıracaklar. Secde Suresi 18. ayet. Buradan annelere, babalara seslenmek istiyorum. Bu arkadaşları bir eğitime, üniversiteye, liseye hazırlarken Allah'ın bizlere tebliğ ettiği İslam dinine de hazırlayın. Biraz ahlaklı olsunlar. Sahneye çıkan o kardeşlerimizin cesareti hepimize örnek olmalı. Onlar sadece pankart açmadılar. Onlar orada Kur'an'ın temsilini yaptılar. Ve ey Kur'an düşmanları diyorum, ne yaparsanız yapın, ayetin ışığını maddi bedeninizle söndüremezsiniz, örtemezsiniz. Kur'an'ı susturamazsınız. Çünkü Allah bu dini tamamlayacaktır. Ve bu dinin askerleri sadece camide değil, artık üniversite sahnelerinde de var. Elhamdülillah.